Evet arkadaşlar, ikinci videomuzdayız. Bu videoda tamamen data ile ilgili çalışacağız. Hemen hızlıca bir giriş yapalım. Önce şuradan bahsetmek istiyorum. Benim R dersinde çalışmış olduğum klasörün ismi R alt dersi arkadaşlar. Hocamızın kullanmış olduğu notlar.csv dosyasının da direkt bu klasörün içine atmış oldum arkadaşlar. Eğer bu dosya farklı bir yerde olmuş olsaydı çalışmamız biraz zorlanabilirdi. Yani bizi zorlayabilecek şartları oluşturuyoruz aslında. Script'in adı da ders 2 arkadaşlar. Script'i zaten burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen notlar.csv dosyasını okutturalım. Şimdi df diyelim. Tire, pardon, tire read csv notlar.csv virgül header, bunu da true olarak yapacağım. Buradaki true biliyorsunuz büyük harfli olacak. Dediğim gibi şu dosyanın indirilenlerde olmuş olsaydı buraya notlar.csv değil, indirilenlerde olduğu için onun dosya yolunu buraya yazacaktık arkadaşlar. Hemen çalıştırdım ve dosyayı artık R'a aktardım arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl görüntüleyeceğim? Önce df ile mi görüntüleyelim? Df ile yaptığınız zaman direkt aşağıda bir görüntüleme gerçekleşiyor arkadaşlar. Ama burada şöyle bir şey var. 333 tanesini gösteriyor. 667 tane satırı maalesef gösteremiyor. Çok büyük olduğu için arkadaşlar. Şöyle mouse'um donmaya başladı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı uzun bir dosya. Peki bunu nasıl görüntüleyeceğiz? Bunu şuradan sileyim, kalabalık yapmasın. Bunu büyük harf, şurada büyük harfle başlıyor bu fonksiyon. View yani görüntülememizi sağlayan fonksiyon. Şöyle çalıştırdığınız zaman bir sekme açıyor ve bu sekmede elinizdeki datayı size göstermiş oluyor arkadaşlar. Buradaki 1000 dediği şey satır sayısı, 3 dediği şey sütun sayısı arkadaşlar. Yine burada da aynı şeyi gösteriyor. 3 tane sütunun olduğunu, 1000 tane giriş olduğunu yani satır olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> biz kendimiz data oluşturabilir miyiz? Tabii ki oluşturabiliriz. Ben datam diyorum buna. Tire data nokta frame dediğimiz zaman hemen buraya bir sütun ismi yazacağız arkadaşlar. Mesela ben isim diye bir sütun ismi yazıyorum. Hemen şöyle yapıyorum. Abdullah. Çok uzun tutmayacağım burayı. Virgül Caner diyorum. Şöyle virgülü koydum. İkinci sütun yaş diye bir şey oluşturuyorum. Yaşlarımız da sallıyorum şu an 14, 15.
Üçüncüsü de not diyelim. Biz de not yapalım. Kaç? 80 olsun. Biri de 100 olsun. Bunu bu şekilde çalıştıralım. Hemen sağ tarafa atandı. Peki bunu view'le de görüntüleyelim. Buradaki V büyük tabii ki. Datam çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, datamızı bu şekilde oluşturduk. Ben şimdi bu datamı buradan kapatacağım. Şimdi şöyle bir işlem gerçekleştireceğiz. Bu elimizdeki datayı buraya aktaralım arkadaşlar. Yani kaydedelim. Bunu nasıl kaydediyoruz? Kaydediyoruz. Write nokta CSV, hangi data? Datam. Yani bizim oluşturduğumuz datam virgül. Buna bir isim vereceğiz. File. File'daki ismi ne olsun? Yine ben datam koymak istiyorum ama farklı isim de verebiliriz. Mesela bu sefer benim datam diyelim. Benim datam nokta CSV boşluk virgül. Burada bir parametre daha var. Row names false dedikten sonra çalıştırıyorum ve benim datam CSV dosyası artık klasörümde, R dersi klasörümde oluştu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yaptığınız zaman kesinlikle göreceksiniz. Dosya açmayı, data açmayı, data oluşturmayı ve kaydetmeyi gördük arkadaşlar. Şimdiki yapacağımız işlemler artık datanın içindeki çalışma işlemleri arkadaşlar. Biz df ile çalışacağız. Yani notlar CSV ile çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Df. Data ile ilgili çalıştığımız için, yani liste gibi düşünün arkadaşlar. Kapalı parantezle çalışır. Ve datalarımız her zaman iki boyutlu olduğu için, yani satır ve sütundan oluştuğu için, her zaman demeyeyim de satır ve sütundan oluştuğu için iki tane indeks yer alacak arkadaşlar bu yerde. İlk indeks satırları, ikinci indeks sütunları temsil eder. Şimdi ilk satıra 1 diyelim. İkinci indekse de 1 diyelim. Yani sütuna 1 dedik. Yani birinci indeks satır oluyor, ona 1 dedik. Sütuna da 1 demiş olduk. Bunu çalıştırıyorum. Selin diye bir isim geldi arkadaşlar. Bakın. Birinci satırın birinci sütununu bana yazdır dedim. Şu an bu arada yaptığımız işlemlere biz veri süzme diyoruz. Hatta pozitif sayılarla veri süzme diyoruz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi farklı bir şey yapalım. Diyelim ki 500. satırdaki kişinin bütün sütunlarını göster. Şimdi 1, 1'den 3. Şimdi 3 olduğunu bildiğimiz için 1'den 3'e kadar diyoruz arkadaşlar. Hemen yaptığımız zaman 500. satırda Eren var arkadaşlar. Sınıfı ve notunu bize görüntülemiş oluyor. Şimdi burada birkaç tane daha bir şey göstereceğim. 500. satırın 1,2,3 yaptığınız zaman yine aynı işlemi gösterecek arkadaşlar. Yani bu bu şekilde de çalışır. Bir başka bir şey daha göstereceğim. Yine 500 yapalım bunu da. Buraya da boşluk bıraktım arkadaşlar. Hiçbir şey yazmadım. Bakın boşluğu bıraktım ama. Çalıştırdığım zaman yine aynı şeyi gösterecek. Bakın boşluk var burada. Bu da şunu temsil ediyor. Boşluk yaptığınız zaman hepsini seç demek arkadaşlar. Şuraya not olarak yazayım. Eğer boşluk var hepsini seç demiş oluyoruz. Bunun notunu bu şekilde düşeyim. Peki bu sadece sütunda mı geçerli? Satırda geçerli mi? Tabii ki deneyelim. Satırı boş bıraktım. Virgülümü koydum. Birinci sütunu seçtim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Birinci sütundaki tüm satırları bize göstermiş oldu. Peki isimleri değil de sadece notları görüntüleyeyim. Notlar 3. sütundu biliyorsunuz. Çalıştırdığım zaman bütün sütunları görmüş olduk arkadaşlar. Başka şekilde bir işlem daha yapalım. Mesela df. Şimdi şöyle yapalım. İlk 10 satırın hepsini bana göster demek isteyelim. İlk 10 satırın. Buradan 1'den 10'a kadar seçim yaptık. Daha sonra 1'den 3'e kadar seçim yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk 10 kişiyi bize gösterdi. Şuradan da kontrol edelim. Bakın ilk 10'u bize bu şekilde gösterdi. İlk 10'u göstersin ama sadece sınıflarını göstersin dediğimiz zaman ne yapıyorduk? İlk 10, pardon, ilk 10 ve sadece sınıfını istediğimiz için ikinci sütunu seçiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bunlar sınıf numaraları. Son üçüne bakalım. 4, 2, 3. Son 3, 4, 2, 3 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi iki tane fonksiyon göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk fonksiyon şöyle çalışıyor. Nrow dediğiniz zaman, datayı seçtiğiniz zaman kaç tane satır olduğunu bize gösteriyor. Şuraya not olarak yazıyorum. Kaç toplam Satır sayısını gösterir. Peki kolonları yani sütunları nasıl göreceğiz? Ncol ile arkadaşlar. Şimdi çalıştırayım bunu. 3 tane sütun var. Hemen yorum olarak toplam sütun sayısını gösterir. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Son satırdaki kişinin ismini bana göster. Tamam, df. Son satır, yani satırın adını bilmiyorum ben. Yani 1000 tane satır olduğunu bilmediğimi farz edin. Ne yapacağız arkadaşlar? Nrow df yapıp bunun ismi, hani sütun 1'de yer alacağı için kişinin ismini de bu şekilde görmüş olacağız. Tabi bunu çeşitli çeşitli yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben birçok şey deneyebilirim burada veri süzme ile alakalı. Şimdi negatif sayılara geçeceğim arkadaşlar. Negatif sayılarla nasıl işlem yaparız? Şimdi df eksi 1,1 dediğim zaman bana neyi gösterecek? Görmüş olduğunuz gibi bir sürü isim gösterdi. Ama ben yani eksi 1 diye bir şey yazdım. Şöyle biraz başa geleyim. Bakın buradaki birinci isim Barış olarak gösteriyor. Ama halbuki bizdeki ilk isim Selin'di arkadaşlar. Negatif şunu der bize. Bu hariç, yani eksi 1 hariç bütün sütunları göster. Yani satırları da tabii. Yani eksi 1 satırı hariç bütün satırların sütunlarını göster demiş olduk. Mesela bunu df eksi 100 yapacağım arkadaşlar. Bunun da yine şöyle 1 yapayım. Çalıştırayım. Tabi burada 100. şeyi göremeyeceğiz ama şöyle yapalım. Yani Eren, Zeynep, Pelin. Burada 100 kaç gösteriyor? Ahmet. Yani Zeynep'le Pelin'in arasında Ahmet diye biri var. Zeynep ve Pelin'in arasında Ahmet diye biri yok. Yani ben şunu demiş oldum. Eksi 100. satır hariç bütün satırları kullanıp birinci sütunun hepsini göster demiş oldum. Şimdi bir de bu negatif sayıda bir de mantıksal veri süzme var. Şöyle yapacağız onu da. Hemen bunu da tek bir örnekle göstereyim. <clears throat> Şöyle 1'den 5'e kadar olan satırların virgül True, false diyeceğim ben buna. True. Şimdi bu ne demek? Önce bunu bir çalıştırayım. Önce şurayı bir temizleyeyim bu arada. Şimdi çalıştırayım. Burada isim ve not gösteriyor. İlk 5'i gösteriyor. Şimdi burayı anladık. İlk 5. Buna okeyiz. Ama true, false, true bu ne işe yarıyor? Şimdi true. Bu birinci sütunu kastediyor. True dediğimiz için bunu göster diyoruz. İsim. İkinci sütun sınıftı. Buna false dediğimiz için bunu göstermiyor. Üçüncü sütuna true dedik. Bu da nottu. Bunu göster diyoruz. Bakın, görmüş olduğunuz gibi true, false, true yaptığımız için direkt ilk beşinin bu şekilde bize göstermiş oluyor arkadaşlar. Bir de bütün notları, bütün şeyleri görüntüleyebildiğimiz bir şey var mı? Var arkadaşlar. Şimdi datanın kendi ismini yazın. Daha sonra bir dolar işareti yapın ve size otomatik olarak bir şey çıkaracak. Bütün herkesin ismini göreyim ben abi. Görmüş olduğunuz gibi bütün isimleri görmüş olduk. Bütün herkesin notunu göreyim ben. Şöyle not çalıştırıyorum. Bütün herkesin notu burada arkadaşlar. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu son videoydu. Umarım sizlere iyi bir anlatım gerçekleştirmişimdir. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.